Süre tutmadan yapabildiğim kadar yapacağım. Hep üretmeye yönelik şeyler yapıyorum. Yazı yazmak da bunlardan bir tanesi. Bilmiyorum. Sadece nefes almak istiyorum yani herkes gibi. Çıkabilirim. Bunu fırına kaç derecede ne kadar?
200 derece.
Dolunay meditasyonuna gidiyoruz ayrıca.
Oha! Oha! Oha!
Oha! <laughs> Ağzıma kar girdi. Çok güzel ya. Dolunay meditasyonu film karesi gibi geçti. Ortada kesişiyoruz ama aramızda şey var ya.
Dropping the head or rest the outer hips. Inhale.
Which other race car collectors want more.
Bugün 6 Şubat. Yani korkunç bir güne uyandık. Benim için bu tarz büyük felaketler ne dersen de ne konuşursan konuş kifayetsiz kaldığı bir durum gibi geliyor. Bu gibi durumlarda yapılacak olan eylemler, alınacak olan dersler önemli benim için. Şey gibi geliyor, şu an ne yaparsam yapayım faydalı olmayacak. Yani ne kendime faydam dokunacak ne insanlara faydam dokunacak şu anda. Eğer bir yardım kuruluşuna bağlı olarak çalışma sürdürmüyorsam ve işte bağış toplamıyorsam bu felaket için. O yüzden kendimi kapatıyor ve hiçbir şey yapmak istemiyorum böyle zamanlarda. Boşluk. Tamamen bir boşluk. Haberleri takip ettikçe yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Ah, hiçbir faydam da dokunmadığı için hiçbir şeye daha da negatif doluyorum. Eğer siz de benim gibi hissediyorsanız aynıyız yani. Yardım etmekten başka, yardım etmeye çalışmaktan başka yapılmaz. İşte diyorum ya, kelimelerin tamamen kifayetsiz kaldığı bir durum. Her gün en az 5 dakika meditasyona başladığımı söylemiştim size. TT sırasında yani uzmanlık eğitimi alırken 20 dakika yapıyoruz. Şimdi süre tutmadan yapabildiğim kadar yapacağım. Meditasyona otururken böyle poponuzun altına bir minder alırsanız daha dik oturmanızı sağlıyor. Tam böyle ortasına değil de bir miktar ucuna oturun. Zaten direkt kuyruk sokumunuz yukarı doğru kalkıyor. Hissedeceksiniz onu. Meditasyon sonrası günlük tutmayı adet haline getirdim. Farkındalığımı depolamak için de çok güzel bir kaynak oluyor günlük. Hem de yazmak çok rahatlatıyor. Özellikle deprem sonrası çoğumuzun yaşadığı kaygı bozukluklarını düşünürsek bence şu anda meditasyona başlamadıysanız eğer başlamanın tam da zamanı, zaten üretmek de çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Yani çünkü ben genelde içinden çıkılamayacak gibi bir depresyon hali yaşadığım zaman hep üretmeye yönelik şeyler yapıyorum. Yazı yazmak da bunlardan bir tanesi. Gerçekten çok büyük bir felaketin içinden nasıl çıkacağımızı bilmezken bir yandan rutinlerimize geri dönmeye çalışıyoruz ve ben de zaten bu yüzden bu videoyu yayınlıyorum. Bir yandan da yani ne rutini diyor insan. Bu noktada hayat devam ediyor cümlesini kullanmak ne kadar doğru bilmiyorum. Bunun arkasında duran cümleler nasıl devam edecek bilmiyorum. Hayat devam ediyor ama nasıl? Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Sadece nefes almak istiyorum yani herkes gibi. Ve nefes aldıran şeyler yapmak istiyorum şu noktada. Of! Her zaman yaptığımız gibi bunu da milletçe tek başımıza beraber ama yani tek başımıza ama beraber atlatacağız. Hepimizin başı sağ olsun.
Bugün günlerden 5 Şubat. Dolunay var bugün. Kötü bir şey yaptım. Kötü değil de yani hoşuma gitmeyen bir şey. Hiç hiç hoşuma gitmedi. Ama bunun için kendime çok da kızmayacağım çünkü olabilir. Dün gördüğünüz arkadaşlarımla rakıdaydım. Sonra bize geldik. Ve sabah 7'ye kadar bizdeydik. Çok eğlendik bu arada, yani böyle bir güne çok ihtiyacım varmış. Yani hep işte dışarıda bir şekilde eğlenme modundaydım uzun süredir. Evimde arkadaşlarımla vakit geçirmek çok iyi geldi. Ama bugün pazar ve yogam vardı. Sabah 7'ye kadar öyle eğlenince 12'de Nişantaşı'na geçemedim. Ektim. Yogamı ektim. Çok ayıp. Ayıp. Ayıp oldu. İzleyebileceğim tekrar eğitimi videosu var. Ama tabii ki orada olmak gibi değil. Böyle kendimce sabahtan beri şey yapıyorum. Ya zaten AFAD uyarı vermişti. Çatı matı falan düşebilirdi başıma. İşte hava çok kötü. Arada olur böyle falan diye kendimi ikna etme çabasındayım. İkna oldum bu arada. <laughs> Oldum ama yine de arada aklıma geliyor. Neyse. Bugün Dolunay var ve Dolunay meditasyonu var. Yoga Şala'da yine Bağdat Caddesi'nde. Meditasyona gideceğim. Hatta Merve ve Buğçe ile gideceğiz. Şimdi de böyle öncesinde temizlik yapıyoruz işte biraz Merve yemek yapıyor. Evi toparladık. Çarşaflarımı değiştireceğim. Hem böyle işte dolunay temizliği hem pazar temizliği. Bugün böyle miskin bir gün yani. Ama dün çok eğlendim ve çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Hava kötü bu arada. Artık kendi çarşaflarımı istiyorum. Berlin'den gelecek olan eşyalarım olduğunu söylemiş miydim size? Bir sürü eşyam gelecek. Yoga minderim bile. Gelecekler mi? Bir şekilde gelecekler mi? Başa çıkabilirim. Aşkım. BBG evinde neler oluyor? Perimer ve Perimer ve neler oluyor? Kumpir yapıyorsun sen bize değil mi? Sarımsağı nasıl koyuyorsun?
Şunun içinde hazırladım. Sarımsak, tuz, yeşil soğan ve maydanoz.
Haşladık. Şimdi of be. Biz meditasyona gitmeden önce bunu yiyebilecek miyiz?
Yeriz tabii.
Sonra bunu fırına kaç derecede ne kadar?
200 derecede tamamen kızarana kadar.
Kabuklarıyla yiyoruz öyle mi?
Evet.
Bu ne ya?
Onu tencereye alacağım şimdi.
Ah be kardeşim ya.
Portakal koyacağım.
Oo. Yer elması.
Kereviz, yer elması, soğan ve havuç.
Sen bizi kök sebzelerle besleyeceksin bugün değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Kar yağıyor. Bayağı bildiğiniz kar yağıyor ve biz Dolunay meditasyonuna gidiyoruz ayrıca. Ayağıma biraz su girdi. Çorabımı bir düzelteyim, ters giymişim.
Çorabını ters giymiş bakın.
Ay ayaklarımı çekme, çok çirkin.
Neresi çirkin, şuraya bak.
Ojelerim falan çıkık.
Bu kızın bu güzelliği ne olacak? Yeter artık.
Ayaklarım.
Yeter artık, yeter. Bütün kadınlar olarak biz bundan bıktık artık, yeter.
Sen kendine bak ya. Sen perisin.
Makyaj yok. Bakın. Of, çok soğuk dışarısı. Saat 7'deydi değil mi? Ders burada mı olacak? Çıktı çıktı çıktı. Oh. Aa, Havlulu da kendin getirmen gerekiyor herhalde. Hemen boklamaya başladım. Görüyorsunuz ben böyle bir insanım işte.
İnsanoğlu ne yaparsan yap. Şikayet, hep şikayet.
Evet.
Ben bugün kırmızı bir pancarım.
Oha! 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 İlk yoga öğrencim ben mi olacağım?
Aa, evet.
Bakın sizin önünüze söz verdim.
Ay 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 aman aman aman. Huu! Ah! Ah! Merve!
Ne?
Bayağı yağıyor.
Oo evet.
Oha! Ay Merve! <laughs> Ağzıma kar girdi. <laughs> Ay. <laughs> Kolay gelsin. Kar başladı kar. Aney kar başladı.
Dışarıda mısınız siz?
Şimdi eve girdik yani apartmandayız. Çok güzel yağıyor da çok soğuk değil ya.
Burası nasıl soğuk biliyor musun?
Ay soğuk oraya gelir tabii.
Donuyorsun.
Çok güzeldi dolunay meditasyonu. Okulum çok güzel benim yoga okulum. Ölümü arpadan, hadi gelin arkadan. Biraz nasıl geçtiğini anlatayım size hızlı hızlı meditasyonu. Merve de ses meditasyonu eğitimi aldığı için onunla da böyle biraz teknik açıdan konuştuk. Gong sesi ağırlıklıydı. Gong sesi de sert bir ses aslında ve böyle çok tok bir ses. Bir tık hatta ürkütücü. Tamamlanmaları, böyle büyük şeyleri, büyük olayları, büyük durumları, ölümü, bitişi bunları temsil ediyormuş ve gerçekten de öyle hissettirdi. Bence dolunay hep tamamlanmayla ilgili ya ve bu dolunay da sert bir dolunay, biraz böyle isyankar bir dolunay. Bu yüzden belki de aslında içimizden çıksın o isyan diye bu ses kullanılmış olabilir gibi geldi bana. Güzeldi yani, benim ilk ses meditasyonumdu.
Ben de aynı şeyi hissettim. Yani hani bence kendisi biraz bu konuda suçlu hissediyor. Senelik iznimi verdi. <laughs> 10 gün artık izindeyim.
Allah! <laughs> Oley yaşasın!
So, Mrs.
Remove the props, lay down on your back. Dropping the head or lifting one asana. Outer ankles, outer shins and the outer. Inhale, plank. Press the hand down, points of the shoulder blade.
Ya bir meditasyonda böyle elimde sarı yeşildi bu sefer böyle.